Herkese merhabalar. Evet, bugün Didim Efeler Mahallesi'nde Villalar bölgesine geldik. Sizlere 300 metrekare arsanın içerisine yapılmış, gerçekten bölgedeki emsal villalarla kıyasladığımız zaman kalitesinin bir tık daha hepsinden üst seviyede olduğunu kendiniz de evin içerisine girdiğimizde, gezdiğimizde bana hak vereceksiniz. 15 milyon 200 bin TL satış rakamımız var arkadaşlar. Bu rakam üzerinden tabii ki de mal sahibiyle yüz yüze birebir görüşüp pazarlık yapma imkanı da sizlere tanıyoruz. Evet, drone çekimlerini yaptık. Şimdi bölge yeni gelişen bir bölge. Ortalama 4 senedir genelde villalar Efeler Mahallesi'nde burada yapılıyor. Müstakil olan villalar burada yapılıyor. Merkeze yakın olan taraflarda genelde bitişik nizam villalar var. Tam müstakil villa istedikleri zaman genelde buralara geliyoruz ve burada villalar yapılıyor genelde. Şimdi drone çekimlerinden de göreceksiniz. Sağımız, solumuz, iki yanımız, iki sol tarafımız hepsi sıfır villalardan oluşuyor. Bu da büyük bir avantaj. Yani hemen yanınızda mesela eski bir ev olsa görüntü olarak da hoşunuza gitmeyebilir. Bu tarz böyle sevmeyen kişiler de olabiliyor. O yüzden bu yönden büyük bir avantajımız var. Altyapılar yapıldı. Tüm İnternet altyapılarının hepsi, kanalizasyonların hepsi kazıldı arkadaşlar. Elektrik direklerinin hepsi, tel olanların hepsi ortadan kalktı. Normal telsiz olan, alttan telleri gelen olan direklerin hepsi dikildi. Büyük ihtimalle 2-3 ay içerisinde hepsi aktifleşecek. Şimdi girişimiz burada. 300 metrekare arsamız var. 4+1 açık mutfak, alt katta da odası olan bir villa izleyeceksiniz. Girişimiz buradan. Hem araç otopark girişimiz hem de yaya girişimiz bulunmaktadır. Havuz bu tarafta. Villamızın cephesi batı cephesine bakmaktadır. Ortalama 18 veya 21 metrekarelik güzel bir yüzme havuzumuz var arkadaşlar. Motorlar, denge tankları hepsi burada. Gece görüntüsü gerçekten çok şık ama yani akşam saatlerini bekleyemiyoruz. O yüzden bu saatlerde gelip çekebiliyoruz ancak. Gün içerisinde de zaten müşterilerimiz oluyor, yer gösteriyoruz derken araya bu video çekimlerini de çok hızlı bir şekilde sıkıştırmak zorunda kalıyoruz yoğun olduğumuz zaman. O yüzden kusurumuza bakmayın ama özel olarak biri almak ister de gece görüntüsünü isterse onun için de çekim yapabiliriz. Şöyle iki katlı dubleks bir villa arkadaşlar. Bölgede de hep zaten iki katlı dubleks villalarımız var. Şöyle bir etrafını dönelim villanın. Hem bahçemizi görelim hem de alanı gezelim. Gezerken de şöyle dış cepheye baktığımızda komple mineral sıva yapılmış olan bir dış cephe görüyoruz. Ses yalıtımı, ısı yalıtımı, su yalıtımı tüm montalamaları yapılmış. Bakın burada ısı pompası yeri var. Yani doğalgaz tesisatımız villamızda komple döşenik. Eğer doğalgaz geldiği takdirde de direkt hemen kurulumu yapılacaktır arkadaşlar.
Burası bizim alt kattaki odamızdan dışarıya çıkış yapabileceğimiz bir yer. Onu da içeriye gezdiğimizde göreceksiniz. Bakın komple duvarla yürüme yolunun arasında yeşil peyzaj alanları yapılmış. Şurada da görüntü olarak güzel gözükecek şekilde beyaz çakıl taşları ve çam ağaçları dikilmiş. Yan taraftaki villamızın duvarları mesela kaldırılarak çimçit yapılmış. En azından görüntü olarak bahçede gezerken birbirimizi görmüyoruz. Bu da önemli bir şey. Şimdi arkadaşlar villamıza giriş yapıyoruz. Bu villadaki kalite hem malzeme kalitesi hem de odaların içlerindeki yapılmış olan TV ünitesi yerleri, yatak başlığı arkaları, işte gömme dolaplar, vestiyerler, bunların hepsini tek tek inceleyeceğiz. Mesela bu benim şu an hiçbir villada görmediğim bir şey. Basit olabilir, çok lüks bir şey olmayabilir ama görmediğimiz bir şey, farklı bir şey. Bakın böyle hemen sol tarafımızda Baran göstersin şimdi hemen sizlere. Küçük bir lavabomuz var. El yıkamak için kullanabildiğimiz. Kapı koymak yerine bu şekilde sürgülü ve asansörlü raylı sistem yapmışlar. Şimdi Baran direkt içeriye girelim. Burayı en son gösterelim. Biz şimdi burada panjurlarımızı kapattık. Neden? Çünkü güneş tam karşıda. Çok fazla yansıdığı için hem buradaki içerideki aydınlatma sistemini hem de böyle yansımayan daha kaliteli bir görüntü görün diye böyle bir şey yaptık arkadaşlar. Şimdi Baran açıyor zaten. En azından bu halini gördünüz, o halini de görmüş olun. Bakın demek istediğim olay bu. Her yerde bu şekilde tasarımlar yapılmış. Mesela tavanlarda yapılan modeller farklı. Şurada bazı, yani şu modelleri bazı villalarda görsek de burada ahşap detaylar var. Onların birçoğunu görmüyoruz. Yerdeki fayanslarımızın da gördüğünüz gibi kare ve büyük şeklinde fayanslar yapılmış. TV ünitesi yeri karşıda. Yan taraflarında arkadaşlar komple bakın böyle raflar. Burada camlı raflar yapılmış. İçlerine spot aydınlatmalar, küçük küçük silikonlu led aydınlatmalar hepsi bu şekilde tasarımı sağlanmış. Ve buradan da bakın zaten şöyle sürgülü kapımız var. Direkt ön tarafa bahçe alanına ve havuz alanına erişim sağlayabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi şu kapıdan yan bahçeye çıkış yapabiliyoruz. Burada mal sahibi sizlere mikrodalga, ankastre, mikrodalga fırın ve ankastre setini hepsi Vestel marka olarak bu fiyatın içerisinde tutuyor. Bir de bakın şurada mesela görüyorsunuz dolap kapakları var. Şurada da arkadaşlar direkt bulaşık makinamız bulunmaktadır. Bu da şöyle ön taraftan bakıldığında aynı dolap kapağı olarak gözüktüğü için öyle gizli bir bulaşık makinesi yeri yapılmış. Bakın biz mutfakta şu anda Günümüzde elektrik prizlerine çok fazla önem veriyoruz. Çünkü çok fazla elektronik eşyalar giriyor mutfağımıza. Bakın burada arkadaşlar 2, 4, 6, 8, 10 tane priz bırakılmış. İkili ikili 10 tane. Yani burada hanımlar istediğiniz gibi elektronik tüm eşyaları eşlerinize aldırabilirsiniz. Hepsinin yeri var. Bahane üretemezler. Öyle söyleyelim. Şimdi yukarıda bakın ahşap detaylarımız var. Gerçekten güzel duruyor. L şeklinde gelen bir mutfak yapılmış. Mutfağın arka tarafına da geçtiğimiz zaman işte yani sonuçta ne kadar genç biri de olsa ileride yaşlanabiliyor. Dizden dolayı sıkıntılar yaşanabiliyor. Diz problemleri olan, yürüme problemleri olan, merdiven çıkmakta zorluk çeken her kişinin başına gelebiliyor böyle şeyler. O yüzden alt katta oda kesinlikle bir ihtiyaç oluyor. Şu an bile olmasa 5-10 sene sonra ihtiyaç olabiliyor. Klima yerlerinin hepsi hazır. Videonun başında demek istediğim, bahsetmek istediğim olay buydu arkadaşlar. Yatak başlıklarımızın arkalarında komple bu şekilde güzel çalışmalar yapılmış. Bakın burada yine güzel, kaliteli bir dolap seçimi yapılmış arkadaşlar. Şöyle açayım. Burası da komple aynalı. Şurayı da şöyle açalım. Gerçekten gayet güzel duruyor. Şunların içleri de hep böyle dolap yerleri. Bakın burada bir sistemimiz var. Bunu kapattığım zaman daha net göreceksiniz. Yine böyle gömme şeklinde yapılmış. Burada gizli bir banyo lavabomuz var arkadaşlar. Bunu açıyoruz. Direkt içeride banyo lavabomuza erişim sağlıyoruz. Bakın oldukça geniş, oldukça ferah, kocaman bir penceremiz var. Çok rahat bir şekilde hava girebiliyor içeriye. Fayans seçimi çok güzel olmuş. Niş alanımız, yine aydınlatması. Burada bataryalarımızın hepsi Grohe arkadaşlar. Alman yapımı markadır. Hepsi oldukça kaliteli. Vitra markanın burada gömme rezervuarı ve engelliler için. Bakın bu tamamen engelliler için. Bu oda da o şekilde tasarlanmış. Yani tabii ki de sadece engellinin kullanabileceği değil ama onların ihtiyaç duyabileceği dokunmatik burada güzel bir gömme rezervuarımız bulunuyor. Bu da çok önemli bir şey. Şimdi bakın şurada dediğim gibi engelliler için tasarlanan bir oda olduğu için örnek veriyorum. İşte tekerlekli sandalyeyle direkt buradan geldiniz. Şurada bir rampa yapılmış arkadaşlar, tümsek. Buradan direkt elektrikli sandalyeyle içeriye giriş yapabiliyorsunuz. İnce detaylar güzel, biz takdir ediyoruz. Gayet güzel bir şekilde tasarlanmış ve düşünülmüş. Şimdi alt katımız bu şekildeydi. Hemen şöyle devam edelim. Burada bir vestiyer alanımız var. Buradaki vestiyer alanını da bir inceleyelim. Bakın burası da tamamen gömme yapılmış. Gördüğünüz gibi duvarla bir bütün. Orta kısımda raflar var. Şunlar şu şekilde ikili olarak açılıyor. Dilediğiniz kadar ayakkabı koyabilirsiniz içerisine. Şurada da portmanto yeri var. Normal yani 2+1 dairelerdeki giysi dolabı kadar burada vestiyer yapılmış. Önemlidir. Geldiğimiz zaman sensör bizi algılıyor. Hareketli sensör.
Merdivenin alt kısımlarında ledler var arkadaşlar. Hareketli ve kademeli kademeli hem yanıp hem sönen elektrikli led sistemi yapılmış. Şimdi üst katımızda 3 tane oda gezeceğiz. Üçü de yatak odası niteliğini taşımaktadır. İlk odadan ben başlamak istiyorum. Bütün odalarımızda dolap çalışması var. Yani bu evi alan kişinin ekstra bir dolap almasına gerek kalmayacak. Yani bunları da bir maliyet olarak düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bakın şöyle gözüktüğü gibi. Orta kısımda yine camlı raf çalışması ve içlerinde yine silikon led aydınlatmaları görüyorsunuz. Tavan gözüküyordur herhalde büyük ihtimalle. Tavanda da böyle şerit şerit içinden geçmeli güzel bir led aydınlatma sistemleri yapılmış arkadaşlar. Şurada yine ekstradan küçük bir dolabımız var. Bu alanı değerlendirmek için böyle bir şey yapmışlar. Ve devamında yine bir bu odanın kullanım sağlayabileceği bir ebeveyn banyosu var. Bakın fayansların kalitesi gerçekten çok güzel. Bilmiyorum telefondan veyahut da televizyondan nasıl gözüküyordur sizlere ama buraya gelseniz net bir şekilde kaliteyi anlarsınız. Yine niş alanı, yani şu kadar şu kadar nişler görüyoruz. Bakın şu kadar ve küçücük arası oluyor. Adam burada boydan boya yapmış. Yani bunlar çok büyük maliyetler değil. İnsanların kullanım alanlarını biraz daha kolaylaştırmak için daha güzel şeyler yapmak gerekiyor. Bakın burada tesisatın, duvar tesisatının içerisine sabitlenmiş yağmur sensörlü duş başlığımız, dev gibi bir Hilton banyomuz, lavabomuz, komple büyük bir aynamız, hepsi mevcut. Bir Fransız balkonumuz var burada. Devam edelim. Ortak kullanım banyo lavabo var. Yine aynı şekilde aynı fayans modelleri kullanılmış. Şöyle gözüküyor. Alt taraf, iç kısım, diğer taraf. Bunlar zaten arkadaşlar beyaz. Gerçekten bunlar da oldukça kaliteli. Yine dediğim gibi Grohe marka hepsi, yani bütün bataryalarımızın hepsi Grohe markadır. Bunlar da Alman malıdır. Bilen bilir zaten, o yüzden söylüyorum. Yine dev gibi bir aynamız, burada bir dolabımız, burada güzel bir tezgahımız. Alan geniş olduğu için isterseniz buraya da mesela bir tezgah yapılabilir. Duş alanımızın içerisi mesela Baran şurayı bir ufaktan gösterelim. Bakın şöyle ellerimi kollarımı açıyorum ki alanı görün. Gerçekten oldukça geniş ve ferah. Kapının arkasında da yine bir gömme rezervuarımız bulunuyor arkadaşlar. Şimdi iki tane odamız kaldı. Buradan devam edelim.
Bu üçüncü odamızdı. Bakın yatak için yine burası tasarlanmış. Arka tarafta hem ahşap, bu ahşap yapılmamış. Direkt ahşap boya yapılmış. Şurada yine tabakalarımız var. Yani yatağımızın geleceği yer burası. Gece lambalarımız bulunuyor. Burada bakın raylı ve oynar başlı aydınlatmalarımız var. Elektrik sistemleri. Klima zaten söylemiştim. Hepsi hazır. Klima siparişi verdiğiniz takdirde evin içerisinde kırım, döküm hiçbir şey olmayacak. Direkt kurulum yapılacak. Şurası yine bu alanı değerlendirmek için yapılan gömme bir dolaptır. Bu odamızda da dolabımız bulunuyor ve odaların da metrekareleri arkadaşlar ortalama 16-17 metrekare civarında bir kullanım alanları var. Evet. Son olarak odamız burada. Bu oda çok güzel. Ben bu tarz renkleri seviyorum. Açık renk. Hatta yazın genelde zaten bu renkler tercih ediliyor. Burada bir led aydınlatma çalışmaları yapılmış ki gerçekten çok iyi. Şimdi burada balkondan çıkacağımız için kapatamadık. O yüzden açık bırakmak zorunda kaldık panjuru ama aydınlatma sistemi gerçekten karanlık olunca çok güzel duruyor. Bakın burada yine boydan boya yine güzel bir dolap çalışmamız var. 4 tane oda var. 4 tane odaya da dolap masrafınız yok. Ve dolaplar da gerçekten çok kaliteli. Yani gelip şurada dokunsanız, elleseniz anlayacaksınız zaten. Son model, yani son tasarım. Tabii ki de zevkler ve renkler tartışılmaz. Ona diyecek bir şeyimiz yok. Ama gerçekten oldukça kaliteli malzeme evde bizleri karşılıyor. Zaten çok belli arkadaşlar. Yani diğer boş olan villaları gezdiğimizde kalkıp burada bir kıyas yaptığımızda net bir şekilde anlayabiliyoruz zaten. 15 milyon 200 bin TL satış rakamımız var. Tüm odalarda dolaplar mevcut. Televizyon üniteleri, yatak başlıklarının arkaları hepsi yapılmış. Zaten genel olarak da hem dış cephe hem içerisi hem dışarısı fayans modelleri hepsi zaten bir tık diğerlerinden kaliteli olduğunu söyleyebilirim. 15.200'den satıştadır. Aynı zamanda aşağıda da beyaz eşyaları tanıtmıştım. Mikrodalga, fırın, ankastre ve bulaşık makinesi de bu fiyatın içerisinde Vestel marka olarak sizlere teslim edilecektir. Tabii ki de 15 milyon 200 bin TL üzerinden pazarlığımızda bulunmaktadır. Gelirsiniz, bakarsınız, beğenirsiniz, hoşunuza gider. Ofise geçeriz, birebir yüz yüze pazarlığımızı güzel bir şekilde yaparız. Uygun bir rakama almaya çalışırız arkadaşlar sizler için. Alıcısına canı gönülden hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.